Türk dünyasında biz Türkler bir savaşlı bir halkız. Her yerde, her zaman tarihta tarihte görsen, biz savaşız turmakan bir millet biz. İnşallah yaparız ben. Ee, Kendinim e, halkımdan e, seviyorum. Bu kendim halkım patriot mu? Biz de Nogay Türkler miyiz? Ben kendim diğinde hepsi Türklerinin şimdi ne kolmuşta ne fayda e, et alsak elimizden gelgenini inşallah yaparız. Çanakkale'ye binlerce öğrencimizi, öğretmenlerimizi ve ailelerini götürdük. Fakat e, bugün Çanakkale'yi kazana getirdik. Gördüğünüz olmuş olduğunuz bu müzeyle gezici Çanakkale Müzesi ile beraber de tüm kazan halkı gidemeyenler de bu ruhu ve oradaki o atmosferi burada yaşamış oldu. Ankara'ya geldiğiniz zaman muhakkak bekleyin inşallah. Burası bundan sonra sizsiniz. Sağ olun. şehitlerimizin orada isimleri var, madalyaları var. O eski silahlar var. Onları görüyorsun. Yaşadıklarını o mağrumiyet bir şekilde yine bu zaferi kazanmalarını gözler önüne geliyor. Mutlaka insan duygulanıyor efendim. Çok duygulandık. Her tarafı gezdik. Çocukları gördük. Ayakları yanına ayak. Çok büyük duygulandım. Ve ne koşullarda ne şartlarda bu ülkenin kurtulmasını sağlayan büyük Türk milletinin şehitlerini Görüp o hallerini çok duygulandım. İçimden öyle şey diyor ki ağlamak geliyor. O kadar duygulandım. Evet anladım. Gördüm. Beğendim. Biz çok duygulandık. Ağlayacaktık. Bir de bu müzik bizi çok duygulandırdı. Bıçakları var. Ve de şarkı.